Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere silinen fotoğrafları nasıl geri getirirsiniz onu göstereceğim. Bakın, galeriye giriyoruz. Sonra şurada 3 nokta çöp kutusu. Burada böyle yaptığım her şey var. Eğer boşalt derseniz çöp kutusundaki her şeyi kalıcı olarak siliyor ve geri getirilemiyor. Şimdi bakın, mesela şu introyu seçeyim. Geri yükle diyeyim. Sonra normal galeriye geçelim. Hop. Gördüğünüz gibi videomuz geri geldi. Normalde galeriye girdiğimde yoktu. Öyle şey işte. Evet. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bye bye.